Kardeşlerim selamünaleyküm. Allah'ın selamı müminlerin üzerine olsun inşallah. Ee, gelen bazı sorulara cevaplayalım hemen Allah'ın izniyle. Hocam bile, bilekliklere ruhani varlık yüklemesi yapıyor musunuz? Şimdi kardeşim ee, tek tek gidelim inşallah. Yüzüklerin içerisine bir cin, e, işte bir e, ruhani bir varlık yüklemesi yapılmaz. Böyle bir şeyin mümkünatı yoktur. İki, hocam kolye şeklinde satılan e, Mührü Süleyman kolyesi bizi korur mu? Cinler kaçar mı? Kardeşlerim kısaca bilmeniz gereken şöyledir. E, kolye şeklinde bir Mührü Süleyman takmak ya da e, parmakta e, parmağa takılan Mührü Süleyman yüzüklerini takmak ve taşımak bu şekilde e, uygun değildir. E, neden diye soracaksanız diyelim ki sağ parmağınıza ya da sol parmağınıza yüzüğü taktınız. Orada Allah'ın kelamları yazıyor. Ee, ve başında zaten Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye başlıyor zaten. Şimdi bu yüzükle e, her zaman çıkarıp takamayacaksınız değil mi? Lavaboya gireceksiniz, taharetleneceksiniz. Ne olacak bu? Allah'ın kelamı kötü bir yere gelecek değil mi? Yani lavaboya gireceksiniz, taharetlenirken belli bir noktaya gelecek o eliniz. Bu yüzden o gibi yüzüklerine tuvalete girmek e, uygun değildir. Tam tersi kişilere e, zarar olur. Kolye şeklinde de e, takmak e, bana göre uygun değil kardeşlerim benim. Tekrar söyleyeyim, bana göre uygun değil diyelim ben onu. Ama yüzüğe kesinlikle katılmıyorum. E, kolyeye de bana sorarsanız katılmıyorum kardeşlerim. Uygun değil. Çünkü e, cinler zaten hem mümin olsun, kişi hem e, Yahudi olsun, dini ne olursa olsun zaten musallat oluyorlar. Bunun detayları farklı farklı. Önceki videolarda biraz anlattım sizlere. E, şimdi cin öyle kolyeden, yüzükten anlatabildim mi? Kaçmaz kardeşlerim benim. Bilginiz olsun. Zaten Allah'ın ayetleri var ya. Saffat suresi var, Ayetel Kürsü var, Nas suresi var, Felak suresi var. Yani ayet dururken, ayeti okuyup yutmamız gerekirse, gerekirken, suyu okuyup üflemek gerekirken, kendimize okuma, okumak gerekirken niye kolaya kaçmaya çalışıyorsunuz? Hiç mi cin kaçmaz? Şöyle söyleyeyim. Açıklayalım. Bir kişide musallat ya da büyü varsa diyelim ki o kolye ya da yüzüğü taktı. Tamam mı? Ee, bunun cine bir tesiri olmaz kardeşlerim benim. Bilginiz olsun. Sadece kişide musallat yoksa, büyü yoksa, kendisini koruma ihtiyacı duyuyor da takıyorsa, tamam mı? O zaten psikolojikman kişi rahatladığını, ferahladığını, iyi olduğunu düşünecektir. Çünkü bu psikolojide de yatıyor. Kendisini onu takınca iyi olacağını hissediyor. Onu takmayıp başka bir şey takıp da kendini iyi olacak hissederse yine zaten kişi iyi olur otomatikman.
Allah'ın ayetleri, sureleri dururken bu şekilde yüzük takmak, kolye takmak uygun değil kardeşlerim benim. Ve zaten bu metale işlendiği zaman harekeler değişiyor Arapçada ve farklı bir anlam oluyor. Anlatabildim mi? Bu yüzden doğru olmuyor. Bilginiz olsun. Ayrıyetten de böyle işte yüzüğe, kolyeye vesaire cin hapsedilmiyor kardeşim. Anladınız mı? Böyle bir şey doğru değildir. Öyle bir şey yoktur. Denemesi bedava. Öyle satanlar olsun, işleyenler olsun yüzük ya da kolye şeklinde. Büyülü, musallatlı, ciddi bir hastanın boynuna taksınlar Mührü Süleyman ya da yüzüğü taksınlar, denesinler. Denemesi bedava. Tamam mı? Bilginiz olsun. Evet, başka bakalım. Ha, sadece şu yüzük konusunda şöyle söyleyeyim. Bunu ilerleyen videolarda açıklayacağım sizlere Allah e, nasip ederse inşallah Allah'ın izniyle. E, sadece yüzük konusunda diğer alemle irtibatta olan kişiler, yani üst düzeyde cinlerden diyelim. Örnek veriyorum, Eba Yusuf Cin Padişahı gibi ya da bazı hüddamlar olsun. Bu gibi cinlerle işbirliği yapıldığı zaman e, Müslüman hadimlerle bunlar kişilere bir manevi alemden bir hediye olarak yüzük getirirler. Kişi çok sıkıntıda olduğu zaman, bir problem olduğu zaman ya da onlara bir şey danışacağı zaman yüzükleri parmaklarına taktıkları zaman onlardan bir kişi karşılarında hazır olur. O yüzüğü takan kişi onu görür ama diğer insanlar, çevredekiler görmez ve soracağı soruyu danışır, aklı danışır, cevabını alır ve yüzüğü çıkardıktan sonra tabi Allah'ın selamıyla beraber cin zaten alemine geri gitmiş olur kardeşlerim benim. Bu şekilde bir yüzük olayı diğer taraftan hediye edilirse olabilir. Ya da yüzük olmaz, bir ip verirler ya da bir e, şifre verirler kendi aralarında ya da bir isim verirler. Bu ismi de çağırıp cin karşısında kişinin hazır olabilir. E, bu şekilde olabilir. Yani bir yüzükten, bir kolyeden bu şekilde bir e, fayda olmaz. E, şuna bakın kardeşlerim benim. Hangisi yüzük ve kolye şeklinde koruyacağına dair, tamam mı? Kolye ve yüzük şeklinde kişiyi koruyacağına dair bir tane hadis, bir tane ayet getirsinler önümüze. Tamam mı? Bu şekilde araştırın Allah'ın izniyle. Ben tekrar benim ilmim sadece havas ilmidir, cinler alemidir kardeşlerim benim. Ben bu konuda size bilgileri aktarırım. Tamam, bu bilgileri yanlış biliyorsanız Allah'ın izniyle düzeltin. Bilginiz olsun. Ayrıca böyle işte ebced değer olarak hurufu mukatta da yüzüklere yazıyorlar. Tamam mı? Bunlar doğru değildir kardeşlerim yani. Bilginiz olsun. Yanlışa bulaşmayın. Hadi selamun aleyküm.